Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yedi Ekim ve videomuzun önemini anlatmak istiyorum. Öncelikle beğenilerimizi arkadaşlar bu videoda da beş yüzün üzerine e, çıkarmamız gerekiyor. Diğer video e, yaklaştı ama geçemedi. İnşallah bu videoda geçeceğiz. Önemli bir adamdan bahsediyorum arkadaşlar. Kırmızı gezegenin savaşçı adamından bahsediyorum. Geçmiş ağaçların tekrardan meyve vermesine benzeteceğiz arkadaşlar bunu. Başlıyoruz arkadaşlar. Kırmızı gezegenin savaşçı adamı. Uzun saçlı yolların yaralanmış savaşçısı. Derinlere dalmış hayallerin dalgıcı. Göskün balıkların ülkesine yolculuk yapan Hazreti İsa'nın gözlerindeki gizem. Gömleğindeki derin kokunun dünyaya yayılması. Ellerindeki kitapların develerle taşınması vardı. Yedi ülkenin bir ülkeye diz çökeceği zamanda. Zaman o ağaçların gölgesine gizlenmişti. Sisli kalemler yazmıştı olanları ve olacakları. Ürdün'deki devenin haykırışı ve bilinmeyen Mor Mabet'in on iki kiloluk kitabı. Kumral saçlı annenin ceviz ağacı keskin olunca kılınç, keskin olunca sirke. Beklenmez göklerin ani haykırışı. Surun iki kalbi, sevgi ve savaş, kadın ve kuyu, sarı ve uzun, muhabbetlerin papatya güzelliğine adanması. Savaşçı adam, kalem, yazı, kitap, bilginin nuru, bilginin nura dönüşmesi için yaptığı ani hamlenin gün yüzünde paylaşılması vardı.
Ekinler ekilmiş, tohumlar yazılmıştı. Toprağa doğuyordu yeni dönemin nuru. Yerden göklere, yerden göklere, göklerden kalplere, ruhlara, oradan da Nuhlara. Keşfedilmemiş yıldızların aşkı, umutsuz çocukların korku dolu su içişini görüyorum. Ağlayan eşeklerin, gizlenen emanetlerin gönü gelince an be an seni yazacak. Kalemler. Arı kitabında gezecek, kaybolmayacak senin nurun. otuz üç sayısını kullanan sembolik dilinde. Sembolün yok oluş var, oluş iç içe olacaktır. Bulunacak aranan geminin çivileri, levhaları gökyüzünde parlayınca, anlayınca civcivler, yeni ruhlar, gizemi, kalemi, Bakara'yı otuz üç, yirmi bir, kırk yedi, sıfır altı, otuz sekiz sayısını, güvercin uçunca kanatsız, varınca mor gezegene, kırmızı gezegenin savaşçı adamı savaştı. Bir ülkenin yedi ülkeyi dağıtma hamlesinde başardı eski savaşlarda. Bu yeni savaş olacak yeni gün doğunca, kartalların yuvalarının olduğu ülkeden. Bunu gören gözler korkudan gözlerini yıllarca açamayacak. Kollar tutmayacak, çakmak çakmayacak, soğuk sobaları ısıtmayacak. Gökte mavi ateşler yayılacak. Gökte mavi ateşler yayılacak. Anneler pazarda yakalanacak. Domatesler salçaya dönüşmeyecek. Ruhlar özüne dönüşmeyince. Kertenkele yuvaları yılan yuvalarından uzaklaşacak. İnsan çok yaşayacak düşüncelerde. İnsan çok yaşayacak düşüncelerde. Sabit olmayacak zihin. Çok dalgalı okyanus gibi. Esecek mavi ışıklardan.
Son bulacak gül kokusu, kekik kokusu. Bu görülecek. Araplar kaçacak. Kahverengi ülkelerden yeşil ülkelere. Su bulunmayacak. Tek damla, damla damla tükenecek. Yeryüzü esecek. Dost, taşlar, çakıllar görülecek. Siyah duman, öksüz uçak, dağlar ağlamayacak. Güzel kokacak bazen yine. Yaşam, yine sema, bastonlu peygamberin. Bastonlu peygamberin şehri yine kurulacak. Yedi bitince sekiz ile birleşecek. O gün altın tahtların yerine tahta, tahtlar kurulacak. Altın tahtların yerine tahta, tahtlar kurulacak. Kibirli kralların yorgun bakışları, yaralı kanatları parmakları üzerinde yürütülecek. Tüm gözler onlara bakamayacak. İhtişamları nehirlere akıtılacak. Onlardan bir eser bırakılmayınca kimse seslerini duymayacak. Gülücükleri mazlum çocukların sesiyle yok olacak. Konacak yıldızlardan gelenler. Konacak kitabın sırrı ve ihtişamı. Alacakaranlık yollar açılacak. Adil olanlar yürüyecek. Göklerdeki kandillerle büyük köprülerden geçen az insan topluluğu. Seke seke korkulu yüreklerle geçecek. Günü geceye değişecek elbiseler yapraklardan olunca. Elbiseler yapraklardan olunca kirli elbiseler temizlenecek. Sağanak yağışlar ve gözyaşları ile kırmızı gezegenin savaşçı adamının son savaşı ile.
Uçan, görünmeyen silahlarla beraber. Yedi kralın hükmü sonsuza kadar bitecek. Fitil yakılacak. Kandillerin hızlı geçişinde, mavi ışık silahlarının etkisiyle sekiz ülke birleşecek. Kudretli krallık kurulacak. Zamanın belirlenmiş saatinde nurun ruha, nurun ruha, ruhun Nuh'a döngüsüyle güneş ilk halini alacak. Sanki Adem Aleyhisselam'ın dünyadaki ilk adımı, sanki Adem'in dünyadaki ilk adımı gibi temiz olacak. Sonradan gelen esintiyle güzellik dolunca kitaplar yazılacak, bilgelik yayılacak. Adil savaşçının ülkesinde yayılacak nur. Tüm vadilere ve ırmaklara güzel gülecek eşekler. Son bulacak kin, öfke ve karanlık. Evet arkadaşlar, kıymetli bir akış, kıymetli bir bilgi. Bu önemlidir. Gelecekle alakalı bir bilgidir arkadaşlar. Önemlidir. Kudretli krallık kurulacak arkadaşlar. Kudretli krallık, yani göklerle alakalı bir krallık, kıymetli, değerli bir krallıktır arkadaşlar. Özellikle bu videoda beş yüz beğeniyi bu sefer bulabileceğimizi tahmin ediyorum ve umuyorum arkadaşlar. Algoritmada bu beğeniler önemlidir. Yeni gelenler arkadaşlar eski videolarımızı da izleyebilirsiniz ve öncelikle abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. İsteyenler bizim özel yayınlarımızda da bulunabilirler katıla üye olarak. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Öyle bir zamandayız arkadaşlar. Ben size kaç gün önce gördüğüm rüyayı tekrardan buradan hatırlatmak istiyorum. Etrafımızda değişik olaylar oluyor dünyada. Birçok değişik olay. Dünyada her gün yeni bir olay ve bir e, siyasetçinin vefat haberini alacağız demiştim. Saadet Partisi'nde ismini tam hatırlamasam da bir siyasetçi, yaşlıydı herhalde. Allah rahmet eylesin. Vefat etti. Ben bunu önceden anlattım. üç gün dört gün önceydi herhalde.
İnsanlar şöyle diyorlar. Bu bilgileri nasıl alabiliyorsun? İşte depremler olsun, seller, savaşlar, gökyüzündeki gök taşları, olaylar. İnsanlar şaşırabiliyor. Sebe on dördüncü ayette diyor ki, cinler gelecekten bilgi veremez. Eğer gelecekten bilgi veriyorsanız Nahl suresi ikinci ayete bakacaksınız. Allah şöyle diyor. Kendi emrimden melekleri ruhla indiririm ki dilediklerime bildirsin ve onlar da insanları uyarıp korkutsunlar. İnsanlar bu ayetleri okumadan sağdan soldan duyduğu duyumlara göre hareket ediyor. Herkes mesuldür. Bu Kur'an'ın içindeki ayetleri okumaya herkes mecburdur ve bu bilgileri anlamakta herkes mesuldür. Onun için arkadaşlar rüyayı anlatayım. Etrafımda büyük cüsseli bir şeytan vardı. Böyle insana benzemiyor, yaratık gibi. Etrafında kadınlar ve erkekler vardı. Bunlar beni yakalamaya çalışıyordular, dövmeye çalışıyorlardı, vurmaya çalışıyorlardı. Kaç gün önce anlattım bunu? Kaç gün önce anlattığımı biliyorsunuz. Canlı yayında anlatmıştım ve beni tam kıstırıyorlardı, çembere alıyorlardı. Ben de savaşıyordum, teslim olmuyordum. Sonra iki tane kadın beni yukarıdan destek vererek beni kendi katlarına çektiler. Ve biz de damlardan böyle kaça kaça hızlı bir şekilde kaçıyorduk. Bir kadının saçı kıvırcıktı, bir kadının saçı da düzdü. Ben bunları hatırlıyorum. Ve hızlı bir şekilde kaçtık ve kurtulduk. Evet, görüyoruz şeytanların saldırılarını, metafizik saldırıları görüyoruz arkadaşlar. Ee, Allah bizimle olsun. İmanını güçlü tutmak her baba yiğitin harcı değildir. Yunus Aleyhisselam'ın düştüğü kuyuyu, o kuyu denizde olan bir kuyuydu. Yani son güne kala, kadar kalabileceği bir kuyuydu. Çünkü Allah'ın emrini dinlemedi. Bir peygamber olmasına rağmen cezayı almıştı arkadaşlar. Ve en sonunda tövbe edip Allah onu bağışlamıştı. Hiç kimsenin yeri belli değildir. Çünkü Allah Hazreti Peygamber Efendimiz'i bile Kur'an'da kaç yerde uyarı yapıyor. Aman diyor, yanlış yapma diyor. Yanlış yaparsan diyor, şah damarını yakalarım diyor. Nefesini keserim diyor. Çünkü Allah'ın işi şakaya gelmez. Onun için hiç kimse demesin ki biz şöyleyiz böyleyiz. Biz üstteyiz, biz kralız, biz şöyleyiz, böyle demesinler. Herkes kendi haddini bilecek ve gerçekten de mütevazi bir şekilde egosuz, kibirsiz ve e, iftirasız veya hasetsiz bir dünya dileğiyle. Dünya iyi yere gitmiyor. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah bizimle olsun. Ee, yorumlarda arkadaşlar şöyle yorumlar istiyorum. Böyle video ile alakalı bu yedi yedi, yedi ülke ile sekiz ülke arasındaki sorularınızı sorun. Bu şeytan olayına girmeyelim. Bu şeytan olayı zaten yeterince e, dünyada şeytanlar yayıldı. Bu konuya girmeyelim fazla. Yorumları videonun içeriğine göre, ilk e, anlattığımız hadiseye göre değerlendirirsek ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Okuyacağım arkadaşlar yorumlarınızı. Eyvallah. Teşekkürler, saygılar. Allah razı olsun ve abone olabilir. Bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. beş yüz bekliyorum bu sefer. beş yüz beğeni. Çünkü algoritmada bu videoların öne çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Hepinize saygılar, teşekkürler. Sağ olun.